Milletimizi korusun ve muhafaza eylesin. Amin. Allah Celle Celaluhu bu hainlere fırsat vermesin. Amin. Bu hainleri kahreylesin. Amin. Talebe arkadaşlar, şu anda Türkiye olarak çok kritik bir dönemden geçiyoruz. 15 Temmuz 2016 milletimize, Türkiye'mize, Müslüman Türk milletine büyük bir darbe girişiminde bulunuldu. Hem de kendi içimizden yetiştirdiğimiz, vergilerimizle maaşlarını verdiğimiz, vergilerimizle ihtiyaçlarını temin ettiğimiz Yüce Türk milletinin komutanları olarak bildiğimiz hainler vasıtasıyla bu girişim gerçekleşti. Bunları gerçek askerlerimizden, komutanlarımızdan ayırt ediyoruz. Gerçek olanlardan, vatanını, milletini seven, kollayan, koruyan Yüce Türk milletinin şerefli komutanlarından Allah razı olsun. Amin deyin. Yüce Türk milletinin gerçek manada vatanını, milletini seven, koruyan, muhafaza eden polis kardeşlerimizden de razı olsun.
Amin.
Ama hainleri bildiği gibi cezalandırsın.
Amin.
Arkadaşlar, bütün bu gayri Müslim güçlerin, Haçlı zihniyetin Çanakkale'de elde edemediklerini böyle türlü türlü bahanelerle elde etmeye çalışıyorlar idi. 18 Mart 2015 Çanakkale Deniz Savaşımızın yıl dönümü. Orada bizi mağlup edemeyenler tam 100 sene çalıştılar. Müslümanların içine girdiler. Müslümanların kürsülerine geldiler. Müslümanların mihraplarına geldiler. Müslümanların makamlarına geldiler. Müslümanları idare edebilecek konuma geldiler. Ondan sonra 2016 15 Temmuz'da bize darbe yaptılar. Ama Allah'ın izniyle sizin gibi daha henüz günah defterlerine günah yazdırmayan sizin gibi sevgili talebe kardeşlerimizin duaları ile bu zalimleri Allah muvaffak etmedi.
Bunların gayesi neydi arkadaşlar? Türkiye'nin güçlenmesini, Türkiye'nin birliğini, beraberliğini, İslam'a olan düşkünlüğünü yok etmekti. Ayrıca Yüce Türk milleti, milletimiz, sizin anneleriniz, babalarınız, bizim annelerimiz, bizim babalarımız, Türkiye'de bulunan her kesim mazluma elini açtı. Türkiye'mize sığınan insanlara evini verdi, aşını verdi, yemeğini verdi. Her türlü güzellikleri onlara sağladı. Ve dolayısıyla bu diş düşmanlarımız tarafından çekilmez bir hale geldi. Onun için bizi susturmak istediler. Ayrıca arkadaşlar, bunun altını çiziyorum. Türk milletine iyi bir lider olduğu zaman Türk milleti Allah'ın izniyle tarih yazmaya devam eder. Yüce Türk milleti ecdadımız Çanakkale'de tarih yazdı. Sarıkamış Allahu Ekber dağlarında tarih yazdı. Yemen'de tarih yazdı. Bosna'da tarih yazdı. Osmanlı ecdadımızın her gittiği yerde yüce milletimiz tarih yazdı. Ve bu milleti söndürmek, susturmak, yok etmek istiyorlar. Bunun yegane sebebi de dinimize olan bağlılığımızdır. Hazreti Kur'an'a olan bağlılığımızdır. Allah'ımıza olan bağlılığımızdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e olan bağlılığımızdır. Bunu yok etmek için her türlü yola başvurdular. Allah'a hamdolsun, Yüce Türk milletinin başında imanlı, itikatlı, cesur, işini bilen, korkusuz bir de liderimiz var. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız. Buna bir alkış alın bakalım. Recep Tayyip Erdoğan. Şu anda Cumhurbaşkanımız, Başkomandanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bu kafirlere hep karşı geliyor. Yüce Türk milletine darbe girişiminde bulunanların birinci hedefi Başkumandanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a darbe yapmak, onu susturmak. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan arkadaşlar Kafirlere ne yapıyorsunuz diyor. Niçin Filistin'deki Müslüman Filistinliyi öldürüyorsunuz? Niçin Bosna'dakileri öldürdünüz? Libya'dakileri öldürdünüz? Irak'takileri öldürdünüz? Niçin Mısır'da seçilmiş olan Cumhurbaşkanı Mursi'ye darbe yaptınız? Niçin Suriye'yi kan gölüne çevirdiniz? Niçin bunları yapıyorsunuz? Niçin Müslümanları birbirine veriyorsunuz? Başkumandanımız Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız dünyaya bunları söylüyor ve dünyaya şunu söylüyor. Niçin iki yüzlülük yapıyorsunuz? Sizin insanlarınız değerli de Müslümanlar değerli değil mi? Suriye'deki Müslümanlar değerli değil mi? Irak'taki, Libya'daki, Mısır'daki, Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Cezayir'deki, Afganistan'daki, Bosna'daki, Yemen'deki Müslümanlar değerli değil mi? Niçin bunlara yardımcı olmuyorsunuz? İki yüzlülük yapıyorsunuz. İki yüzlülük yapmayın. Avrupa ülkelerinden, yani Hristiyan ülkelerden birisine en ufak bir saldırı olduğu zaman hemen toplanıyorsunuz, birleşiyorsunuz. Toplarınızla, tüfeklerinizle, medyanızla onların yanına oluyorsunuz da Müslümanlara bir zulüm olduğu zaman neden onların yanına olmuyorsunuz? Cumhurbaşkanımız bunu söylüyor onlara. Ve ayrıca bir şey daha yapıyor. Türkiye'de çok güzel gelişimler oluyor. Örneğin Osman Gazi Köprümüz, örneğin Marmaray projelerimiz, örneğin 3. köprümüz Yavuz Sultan Selim Köprümüz, örneğin 3. Havalimanımız dünyada tek. Ülkemiz hızla ilerliyor, zenginleşiyor, kendi ayakları üzerine durmayı başarıyor. Bunu hazmedemeyen zalimler, hainler, içimizden de bazı uzantılarını satın alarak 15 Temmuz 2016'da saat 9.30-10'a yakın ülkemize darbe yapmaya kalktılar. Ama yüce Türk milleti imanıyla, Allah'a olan bağlılığıyla, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisiyle şu anda Cumhurbaşkanımızın da Telefonla ey halkım, ey Müslüman halkım, sokaklara inin, bu hainlere dur deyin demesiyle Yüce Türk milleti Çanakkale'de yazmış olduğu destanı, Kurtuluş Savaşı'nda yazmış olduğu destanı 15 Temmuz 2016 Cuma günü gece tekrar bir sefer daha yazdı. O ne imandır ki arkadaşlar, ellerinde silah yok. Biz de o zaman Kısıklı'ya doğru ilerliyorduk. Köprüye doğru gidip onlara dur diyecektik. Ama arabalar bizimle olduğu için gidemedik. Oraya kadar ulaştık. Allah o kahramanlarımıza rahmet eylesin.
Amin.
O kahramanlarımızın annelerine babalarına sabır versin.
Amin.
Yüce Türk milletine bir daha böyle bir hıyanetle karşı karşıya kalmayı nasip etmesin.
Amin.
İşte o kahraman annelerimiz, babalarımız, biz hep birlikte bu hainlerin karşısına çıktık ve onların darbe girişimini boşa çıkardık. Allah'ın yardımı, Resulullah'ın şefaati, Müslümanların duası, Müslüman Türk milletinin o tankların önüne bedenlerini atarak bu kahramanlığı 2016 15 Temmuz'da bir kez daha yazdık. Burada çok önemli bir şey daha oldu arkadaşlar. Yine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bodrum'daydı. Hainler ona ne dediler biliyor musunuz? Bulunduğu Bodrum'daki evine girmeye çalıştılar ve girerken şöyle bağırdılar. Sen bizim inimize girecektin. Bak biz senin şimdi inine girdik. Yani onu alacaklar, onu şehit edecekler. Menderes, rahmetli Menderes'e yaptıkları ihanetin, hıyanetin daha fazlasını yapacaklardı. Şu kadarını söyleyeyim. Menderes'e çok büyük zulüm yaptılar. Ensesine, vücuduna sigara söndürdüler. Bıçaklarla böyle yaraladılar. Bir hayvana bile reva görülmeyen eziyeti o Menderes'e yaptılar. Ben onları işitince, duyunca vah dedim. Cumhurbaşkanımıza daha kötüsünü yaparlar. Duaya başladık. Hem de koşmaya başladık. O tankların önüne. Bunları tarih yazacak arkadaşlar. Ama Cumhurbaşkanımız öyle cesur bir adam, öyle mübarek bir adam, öyle imanlı bir adam ki kendisine arkadaşları efendim bu hainler geliyor, Keskin nişancıları ile birlikte sana zarar verirler. Seni bir yere götürelim de istirahat et. Kızarak aynen şöyle dedi. Benim korkan olduğumu size kim söyledi? Hemen uçağımı hazırlayın. Yanındaki pilotuna da doğru söyle. Kimdensin? Cumhurbaşkanım endişe etme, seninleyim dedi. Kaç saat havada kalabiliriz? 4 saat. Şu güzel milletin vergileriyle alınan uçak, savaş uçaklarımız havada dolaşıyor. Bu milleti bombalıyor. Cumhurbaşkanını bombalayacaklar. Böyle bir tehlikede çocuklarını alıyor, eşini alıyor, torunlarını alıyor, uçağa biniyor. Burası çok önemli. %100 ölüm, %100 şehadet. Ama korkmuyor. Atlıyor uçağa. Yeşilköy Havalimanı da o zaman belli. Hainler tarafından kuleler zapt edilmiş, pistler zapt edilmiş. En ufak bir şeyde gördükleri yerde şehit edecekler Cumhurbaşkanımızı. Ama o korkusuz adam, o Allah'a inanan, o cesur insan hem de çocuklarıyla birlikte, ailesiyle birlikte tıpkı tankın önüne vücudunu atarak şehit olan, o gece şehit olan şehitlerimiz gibi o da kefenini giydi, geldi Yeşilköy'e, milletinin arasına oldu ve bu hain sinsi darbe girişimini Allah'ın izniyle püskürttük. Hainlere gereken cezayı Müslüman Türk milletinin, Müslüman Türk milletinin hakimlerinin, savcılarının adaletiyle, kararlarıyla cezalarını bulacaklar. Onun için arkadaşlar sonuçlandırıyorum. Allah Celle Celaluhu milletimize zeval vermesin.
Amin.
Milletimizi korusun ve muhafaza eylesin.
Amin.
Allah ülkemize hainlik yapan hainleri kahreylesin.
Amin.
Harici ve dahili düşmanlarımızı kahreylesin.
Amin.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a uzun ömür versin.
Amin.
Sıhhat, afiyet versin.
Amin.
Cenab-ı Hak bir daha bizlere 15 Temmuz akşamı gibi, 2016 akşamı gibi bir gece daha yaşatmasın.
Amin.
Arkadaşlar çok çalışacağız. İyi okuyacağız. Allah'ımızı çok seveceğiz. Peygamber Efendimiz'i çok seveceğiz. İslam'ı çok seveceğiz. Vatanımızı, milletimizi çok seveceğiz. Bak sizin dualarınız kabuldür. Vatanımıza, milletimize, ülkemize, dünya üzerindeki Müslümanlara dua edeceğiz. Allah sizin dualarınızı boşa çıkarmayacaktır. Allah'ım Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Allah'ım Müslümanları koru ve muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım bize ihanet eden hainleri kahreyle.
Amin.
Allah'ım Cumhurbaşkanımızı koru ve muhafaza eyle.
Amin.
Vatanını, milletini seven askerlerimizin, polislerimizin kılıçlarını keskin eyle.
Amin.
12-13 günden beri demokrasi nöbetleri tutan halkımıza yardım eyle.
Amin.
Allah için bir saat nöbet tutmak nafile 60 yıllık ibadetten daha hayırlıdır. Ya Rabbel Alemin, halkımızı cesur eyle.
Amin.
Korkusuz eyle.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi koru ve muhafaza eyle.
Amin.
Cumhurbaşkanımıza uzun ömür ikram eyle.
Amin.
Şu güzel milletimizi iki cihanda aziz eyle.
Amin.
Allah'ım bize Osmanlı dönemindeki gücümüzü nasip eyle.
Amin.
Zalimin karşısına durmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Mazlumu koruyup muhafaza etmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Allah'ım yüce Türk milletine ecdadının o gücünü, o kuvvetini adil, cesur, haksızın karşısında, mazlumun yanında, zalimin karşısında, mazlumun yanında Allah'ın ismini dünyaya yayan, İslam adaletini sağlayan şanlı dedelerimiz, ecdadımız Osmanlı'nın gücünü bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Genç Osmanlı'yı kurmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ın inayetiyle sevgili kardeşlerim, sizin duanız makbuldür. Allah'ın inayetiyle genç Osmanlı'yı kurarak yine zalimin karşısına mazlumun yanında olacağız inşallah.
Allah'ım, Allah'ım, şu senin kitabın Hazreti Kur'an'ı okuyan, senin Resulünün sünnetlerini yerine getiren, İslam'ı öğrenen, senin Resulün öyle buyuruyor. Yeryüzünde Allah'ın kitabı Hazreti Kur'an'ı okuyan talebeleri meleklerin nurlu kanatları üzerine bastırırım. Ya Rab, şu talebelerimizin hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allah Celle Celaluhu Cumhurbaşkanımızı koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Vatanımızı koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Dünya üzerindeki Müslümanları koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Allah hepinizden razı olsun. Allah annelerinizi, babalarınızı korusun ve muhafaza eylesin. Amin. Sizleri vatanına, milletine, namusuna, bayrağına, ezanına, dinine, kitabına, Kur'an'ına hayırlı birer evlat eylesin. Evet arkadaşlar, beni de duygulandırdınız. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sen bağır, şöyle söyle bakayım. Şuraya söyle. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ı buraya davet ediyoruz. Söyle bakayım. Bana söylediğini şuradan söyle. Bağır. Hep bağırın bakayım, hadi bağır. Bana söylediğini söyle. Onu buraya davet ediyoruz. Cumhurbaşkanımızı Tuna İlim Vakfı'na davet ediyoruz. Cumhurbaşkanımızı Tuna İlim Vakfı'nın müesseselerine davet ediyoruz. El sallayın bakalım. El sallayın. Var, var, var.